Rabbim hepimizin Arefe gününü mübarek eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: İnna Allaha leyednu yevme Arafa thumme yubahi bihimul melâike. Allah Celle Celaluhu dünya semasına tenezzül eder. Rahmetiyle dünya semasından tecelli eder. Yani rahmeti öyle galeyana geliyor, öyle coşuyor, öyle taşıyor ki sağanak sağanak yağıyor, dünya semasından tecelli ediyor. Allahu Ekber. Sonra diyor, ثُمَّ يُبَاهِي بِهِمُ الْمَلَائِكَ, kendisine yönelen ve rahmetini arzulayan, dua dua yalvaran, ağlayan, sızlayan kullar için melaike-i kirama onları gösterir ve övünür. Allah Celle Celaluhu dünya semasından tecelli ediyor rahmetiyle ve teferruatını da söyleyelim. Başka hadis-i şeriflerde şöyle diyor. Özellikle Arefe günü Arafat'ta, Arafat'taki bütün vakfeye durmuş hacılar dua dua yalvarıyorlar. Meleklere Allah der ki, bunlar memleketlerinden yorgun olarak gelmişler. Toz, toprak ve yorgunluk içerisinde ellerini açmışlar, boyunlarını bükmüşler, ayakları yalın, başları açık, gözyaşları döküyorlar. Benim rızamı istiyorlar. Beni Rab bilmişler, davetime icabet etmişler. Bunları ben affediyorum ve ben bunlarla iftihar ediyorum der. Ve memleketlerinde, yani hacca iştirak edememişler ama memleketlerinde o günün kıymetini bilmiş. Arefe günü demiş, Rabbe yönelmiş, dua dua yalvarmış, gözyaşı dökmüş, boyun bükmüş. Ya Rabbi günahım, kusurum var ama affeyle, sen affedicisin demiş. Benden af ve mağfiret istemiş. Ben bunları boş çevirmekten haya ediyorum meleklerim ve böylesilerle ben iftihar ediyorum diyor. Rabbim bizleri de Allah'ın kendisiyle iftihar ettiği kullarından eylesin. Amin.